Şimdi biliyorsunuz böyle not etmek en revaçta cümlelerimizden biri. Siz bu süreçte bulunduğunuz bölgelerde neleri not ettiniz? Son duruma ilişkin bize neler söyleyebilirsiniz? Bize biraz incelemelerinizle ilgili olarak, tespitlerinizle ilgili olarak ilk etapta bilgilendirir misiniz lütfen?
Hı. Öncelikle bu not tutmak, not defterinden hemen başlayayım. Dün bir vatandaşımızdan duyduğumuz bir ifadeyi tekrar edeyim burada. Dedi ki, Cumhurbaşkanı not tutuyormuş dedi. Ben o notu dedi yırtıp atacağım dedi. Şimdi vatandaşımızın hissiyatı bu. Böyle tehditle, öfke diliyle, nefret diliyle, ayrıştırıcı dille böylesine büyük bir afet yönetilmez. Anayasada belirtildiği üzere Cumhurbaşkanı'nın görevi bu milletin birliği, beraberliği için çalışmaktır. İnsanları ayrıştırmak değildir. Ve inanın ben hicap duyuyorum. Bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın böylesine büyük bir afetin ortasında kucaklayıcı, birleştirici, bütünleştirici bir yönetim tarzı yerine ayrıştırıcı, ötekileştirici bir alana düşmesini gerçekten hayretle ve hicapla izliyorum. Bu ülkeye çok yazık ya. Yani 85 milyonluk Avrupa'nın en büyük nüfusu bizde, Avrupa'nın en büyük toprakları bizde. Ve maalesef, maalesef bu koskoca ülke bir kişinin zihnine, dağarcığına sıkıştırılıp yönetilmeye çalışılıyor. Ve olmuyor, onun için yürümüyor yani. Hem deprem öncesi gerekli hazırlıklar neydi? Niye yapılmadı? Niçin olmadı ona baktığımızda. Depremden sonraki özellikle ilk 48 saat neden harekete geçilmedi? Neden enkaz altında hala canlı bedenler dururken, canlı insanlar dururken onlara ulaşılamadı? Neden ancak 3. 4. günden sonra yavaş yavaş böyle yardım ulaşmaya başladı? Ben soruyorum, geçen cuma günü Gaziantep'te yaptığımız basın toplantısıyla 40'a yakın soru sordum. Pazartesi günü de bizim milletvekilimiz Mustafa Bey meclise bir soru önergesi verdi. 5 bakana 74 soru. Çünkü Cumhurbaşkanı'na soru sorma diye bir şey yok anayasada maalesef. Aslında bakana sorduğumuz Cumhurbaşkanı'na soruluyor. Çünkü bakanlar nihayetinde sekreterya görevi görüyor. Yetki tek kişide toplanmış durumda. Bu soruları sorduk ve cevabını bekliyoruz. Mesela binaların inşaatıyla ilgili bir takvim verdi değil mi Sayın Erdoğan? Bir yıl dedi. Sonra değiştirdi, asgari bir yıl dedi. Neyse tamam. Ama şu anda acil ihtiyaç çadır. Nereye gitsek çadır feryadı var. Bakın yayından tam 30 saniye önce bir vatandaşımız geldi. Ya dedi ben kendim dedi bezden bir şeyler gerdim de dedi. Çadıra benzer bir şey yapmaya çalıştım dedi evin yanında dedi. Bir çadır feryadı var. Ben buradan soruyorum Sayın Erdoğan'a. Şu anda deprem bölgesindeki en acil ihtiyaç çadır. Soruyorum kaç tane çadır ihtiyacı vardır? Ve bu çadırları siz kaç günde tamamlayıp teslim edeceksiniz diye soruyorum.
Çünkü konut tabii ki yapılacak. Tabii ki inşaatların bir an önce başlaması lazım ama şu anda insanların acil ihtiyacı çadır, acil ihtiyaç seyyar tuvalet. İnsanlar hala gittiğimiz yerlerde geceleri ateş yakıyorlar, battaniyeye sarılıp ateşin etrafında sabahlıyorlar. Dolayısıyla bununla ilgili bir gün versin, desin ki ya ben 7 günde tamamlayacağım, 14 günde tamamlayacağım desin, bunun süresini versin. Yani bir yıl deyip ta seçimden çok sonrasında bir hedef verip de insanları o yeni binaları dikme hedefine kilitlemek istiyor, anlıyoruz. Ama şu anda acil ihtiyaç çadır. Tabii ki binalarda yapılacak.
Evet.
Tabii ki tekrar bu şehirler ayağa kaldırılacak.
Evet.
Bunların hepsi ihtiyaç.
Şimdi Sayın Babacan siz konuyu buraya getirmişken,
Ama bu acil ihtiyaç çadır. İlk 48 saatte sistem kilitlendi. Şu anda da çadır konusunda yürümüyor sistem.
evet, şimdi bu söylediğiniz çok önemli ve siz konuyu buraya getirmişken sıcağı sıcağına aslında bu noktadaki düşüncenizi ben almak isterim. 2 günde 6 milyarlık konut ihalesi yapıldı ve bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de orman ve meralar açıldı inşaatlar için. Dolayısıyla burada böyle bir acele söz konusu. Uzmanlar endişeli, vatandaşlar endişeli. Siz buradaki bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce de bir acele söz konusu mu? Bir hata yapmaya açık görüyor musunuz bu aceleyi?
Ya şimdi gerçekten konut ihtiyacı acil. Yani bir gün bir gündür ve bu işin hızlı yürümesi gerekiyor. Ama daha önceki örneklere bakıldığında, daha önceki kamu satın alımlarına bakıldığında adına ihale denilen ama aslında tamamen farklı yürüyen süreçler var biliyorsunuz. Yani ihale açıldı, ihale verildi derken normal <laughs> ihale süreçlerinden burada bahsetmiyoruz biliyorsunuz. Tamamen farklı yöntemler uygulanıyor. Onları da bugün zamanı değil belki ama onların da hepsinin sorulması gerekecek. Yani ne yaptınız, ne yaptınız, kaç firmayı davet ettiniz, yeterince yarışma oldu mu olmadı mı? Yani bunların hepsini sormak gerekiyor. Çünkü bu ülkenin kaynaklarını da çok dikkatli harcamak gerekiyor. Onda farkında olmamız lazım. Evet, acele edelim ama yine de işi sağlam yapalım. Yani şunu diyemeyiz. Benim işim acele, işi çürük yaparım. Benim işim acele, dolayısıyla işi sağlama bağlama. Böyle bir şey yok. Hem acele yapalım, hem hızlı olalım ama hem de işimizi sağlam yapalım. Şimdi OHAL yetkilerinden biz hep endişeliydik zaten baştan bu yana. Yani ifade özgürlüğünün sınırlanması ile ilgili kullanmayın diyorduk. Zaten Cumhurbaşkanı'nın aklına gelip de yapmayacağı, yaptıramayacağı bir şey yok ki. Yani ne talimat verse zaten herkes el pençe divan yapmak zorunda. Ama bu OHAL yetkilerini gerçekten evrensel hukukun sınırlarını zorlayacak şekilde, temel insan haklarına engel olacak şekilde uygularsanız yanlış. Bu son kararnamede biliyorsunuz özel mülklere de el koymayı da içeren çok geniş yetkiler alındı, yetkiler verildi. Bunlara hep dikkat etmek gerekiyor. Çünkü adaletten sapmamak gerekiyor. Hızlı yapalım, sağlam yapalım ve adil yapalım işimizi. Bu mümkün yani. Şunu diyemezsiniz, benim İşim aceleydi kardeşim. Onun için ben öyle fay hattına falan bakmam, zemine falan da bakmam. Zaten TOKİ binaları tünel kalıp. Tünel kalıp yaptığınızda zaten yıkılmıyor falan, bunu diyemezsiniz mesela yani. Hem hızlı gidelim ama hem de işimizi sağlam yapalım.
Evet.
Bu mümkün. Yani diyorum ya, en iyi bildikleri işi tamam, müteahhit inşaat tamam ama şu anda acil ihtiyaç çadır, çadır, çadır.
Şimdi
Ben buradan Sayın Erdoğan'a tekrar soruyorum. Millet çadır diye feryat ediyor. Bir senede yapıları tamamlayacağını söylediniz. Çadırları kaç günde temin edeceksiniz diye soruyorum. Çünkü vatandaş bana soruyor bunu her yerde.